Sasa hisse fiyatındaki günlük dalgalanmalara takılıp kalanlar için bugün e, buzdağının altındaki o devasa kütleye bakacağız. Elimizdeki karlılık raporları, yani o fiyat grafiklerinin çok ötesinde bir hikaye anlatıyor. Amacımız bu rakamların fısıldadığı uzun vadeli potansiyeli anlamak.
Aynen öyle. Çünkü kısa vadeli al-sat gürültüsüyle bir şirketin gerçek servet yaratma gücünü yani birbirine karıştırmamak gerek. Bugün o fısıltıyı nasıl duyacağımızı konuşacağız.
Harika. Raporlarda ilk dikkatimi çeken şey brüt kar marjındaki değişimler oldu. Hisse fiyatını uzun vadede taşıyacak olan asıl motorun bu olduğu söyleniyor. Hatta grafikteki şu son toparlanma, piyasanın bu potansiyeli yeniden fiyatlamaya başladığının bir işareti olabilirmiş. Ne dersin, umutlanalım mı?
Umutlanmak için e, belki biraz erken olabilir. O toparlanma bir işaret olabilir, evet. Ama asıl mesele sürdürülebilirlik. Şimdi elimdeki verilere göre şirketin başarısı sadece ne kadar sattığına değil, sattığı ürünü ne kadara mal ettiğine bağlı. Özellikle enerji maliyetleri ve ham madde tedariği gibi konularda atılan stratejik adımlar çok kritik. Raporun dipnotlarında parlayan gizli hazineler bunlar ama aynı zamanda en büyük riskleri de barındırıyorlar, onu da söylemek lazım.
Kesinlikle. Zaten raporda da şey diyor, uzun vade görünümü bugünden yarın zengin olmak değil, şirketin büyüme hikayesine ortak olmaktır. Günlük grafiğe bakıp panikleyenlere küçük bir şaka yapmak isterdim şimdi. Bu arada siz paniklemeyin, sadece videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
O büyüme hikayesinin önünde şu an için önemli bir engel var ama.
Nedir o?
Finansman giderleri, bu giderler karlılığı yani ciddi anlamda baskılıyor. Kaynaklara göre şirketin borç azaltıcı hamleler yapması bekleniyor. İşte bu gerçekleşirse hisse başına kâra ve yatırımcının portföyündeki o yeşil rakamlara doğrudan yansıyabilir. Yani eğer gerçekleşirse.
Anladım. Eğer kısmı kilit nokta. Ama eğer şirket cirosunu artırırken maliyetleri de kontrol altında tutabilirse,
İşte o zaman işler değişir.
o zaman grafikteki kırmızı mumların yerini merdiven gibi yukarı çıkan yeşil serilere bırakacağı söyleniyor. Bence bu oldukça heyecan verici bir potansiyel. Yorumlarda siz ne düşündüğünüzü yazın, tartışalım.
Sonuç olarak o meşhur sözü tekrarlamak gerekiyor sanırım. Borsa fiyatı değil, değeri satın almaktır. Bu karlılık raporları da bize işte o gerçek değeri fısıldıyor ama fısıltıyı duymak için piyasanın gürültüsünü biraz kısmak şart.
Harika bir özet oldu bu. O zaman dinleyicimize şu soruyla veda edelim. Siz yatırım yaptığınız şirketlerin bilançolarının fısıltısını mı dinliyorsunuz, yoksa sadece fiyat grafiklerinin çığlıklarına mı kulak veriyorsunuz?